Merhabalar, ben Doçent Doktor Cansu ÖZŞİN ÖZLER. Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Pedodonti Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Bugün diş plağı, diş taşı ve diş plağına bağlı periodontal hastalıklardan korunma konularından bahsedeceğiz. Diş plağı nedir? Diş plağı diş yüzeylerinde veya ağız içindeki diğer sert yüzeylerde, yani restorasyonlar veya protez yüzeylerinde biriken sarımsı beyaz renkteki, yumuşak, içerisinde bakteri, besin artıkları ve vücut hücreleri bulunduran saydam, yapışkan, düzensiz yapılardır. Halk arasında bunlara diş kiri olarak da tarifleme yapılabilir. Dişlerin yeterli süre ve etkinlikte fırçalanmamasına bağlı olarak kısa sürede oluşur ve zaman içerisinde kalınlığı artar. Diş plağının temizliği neden yapılmalıdır? Diş plağı dişin üzerinde kaldığı sürece ağız sağlığı bozulmakta, diş çürükleri ve diş eti hastalıkları oluşabilmektedir. Diş plağının temizliği nasıl yapılmalıdır? Diş plağı, diş fırçalama ve dişler arası temizlik araçları ile uzaklaştırılabilir. Dişlerin arasını temizlemek için diş ipi ve arayüz fırçası kullanılır. Etkili ve doğru bir fırçalama yapılması oldukça önemlidir. Diş plağı dişlerin görünen yüzeylerinde birikebildiği gibi görünmeyen yüzeylerinde de birikebilir. Özellikle diş ve diş etinin temas ettiği, temizlenmesi zor olan kısımlarda da birikme mümkündür. Diş fırçalarken diş etinden dişe doğru temizlik yapmak önemlidir. Bu temizlik süpürerek ya da dairesel hareketlerle sağlanabilir. Günlük kullanım için uygun ağız çalkalama solüsyonlarının kullanımı da önerilmektedir. Diş taşı nedir? Biriken diş plağı, diş fırçalama ve dişler arası temizlik araçları ile uzaklaştırılmazsa mikroorganizmalar ve yemek artıkları zamanla sert bir yapı haline dönüşür ve buna diş taşı denir. Genellikle beyaz, sarı, grimsi, kahverengi veya siyah renklerde olabilir. Dişin diş etine yakın kısımlarında daha sıklıkla olmak üzere dişin her yerinde birikebilir. Diş taşı varlığı ciddi diş eti hastalıklarının gelişmesine sebep olabilir. Diş taşı varlığında sadece evde yapılacak olan ağız bakım uygulamaları yetersiz kalacaktır. Mutlaka diş hekimi ziyareti ve diş hekimi tarafından diş taşı temizliğinin yapılması gereklidir. Periodontal hastalık nedir? Uzaklaştırılmayan diş plağı diş eti hastalıklarına yani gingival ve periodontal hastalıklara yol açabilir ve dişin destek dokuları olan sement, periodontal ligament, alveol kemiğinde yıkıma neden olabilir. Yetişkinlerde diş kaybının ilk nedeni diş eti ve çevre dokularının hastalıklarıdır. Diş plağının oluşumunu önlemek ve ağız diş sağlığını korumak için neler yapılmalıdır? Florürlü diş macunları kullanılarak günde 2 kez uygun ve diş hekimi tarafından önerilen sertlikte bir diş fırçası yardımıyla diş fırçalama yapılmalıdır. Diş hekiminin önerisi ile ağız çalkalama suları kullanılabilir ve diş hekimi kontrollerinin düzenli olarak 6 ayda bir yapılması önemlidir.